Bismillahirrahmanirrahim. Oje, ruj, jöle, boya ve insan vücuduna dövme yapmanın acaba bunlar insanın abdestini bozar mı veya abdeste engel olur mu? İlk önce şunu arz edeyim. Bunları yapan bir kardeşimiz hiçbir zaman dinden çıkmaz. Bir defa bunu ayrı bir yere oturdalım. Ama tabi abdest meselesi biliyorsunuz namaza olsun özellikle bunlara bir ön şarttır. Dolayısıyla abdeste de su o abdest uzuvlarına ulaşması lazım. Abdest uzuvlarına suyun ulaşmasını engelleyen ne varsa bunlar abdesti batıl eder. Aynı şekilde mesin ya saça ya başa ulaşmasını engelleyen bir şey var ise burada da yine bu abdest sahih bir abdest değildir. Dolayısıyla ruj, jöle ve oje abdest alındığı zaman abdest uzuvlarında bunların olmaması gerekir. Boya da sadece ve sadece renk eğer saçta kalmış ise hiçbir sıkıntı yoktur. Hatta bazı kardeşlerimiz kına dahi saçlarına koyuyorlar, ellerine koyuyorlar. O renk ellerde veya saçta vardır. Hiçbir sıkıntı yoktur. Vücuta dövme yapmanın hükmü ise tabi vücuta ilk önce eziyet olduğu için haram işlenilmektedir. Ama derinin altına geçmişse o dövme bu gusül abdeste zarar vermez. Hiçbir sakıncası yoktur. Ama tabi ilk olaraktan vücuta eziyet ettiği için burada bu haramı işlemiştir. Ama vücuttan da bu çıkmayacağına göre, deri altında olduğuna göre ve su da deri üstüne değmesi şarttır ve bu şart da yerine geldiğine göre dövmenin de bu manada gusül abdestine veyahut da abdeste hiçbir zararı yoktur. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.